Güldürme oğlum.
İşte ben, işte San Kuaför, işte Recep Kolay ve perma uygulaması. Arkadaşlar selam, nasılsınız? Bize hep sorduğunuz soru, perma yapıyor musunuz? O zıkkım olasıca uygulamayı yapmıyoruz.
Yapmıyoruz.
Yaparsak da hangi saça yapıyoruz? Öneriyor muyuz, önermiyor muyuz? Hangi aşamalardan geçiyor? Hangi ürünler kullanılıyor? Faydaları ve zararlarını anlatacağız.
Ee, alalım.
O zaman ne yapalım?
Hadi başlayalım.
Başlayalım. Ee, bunu kimle yapacağız? Sevgili ortağım e, Recep Kolay'la yapacağız. <clears throat> Çünkü e, o eski hani kuaförlerden mi ne derler? Eski jenerasyon mu ne derler siz, sizin zamanınıza?
Yani eski toprak.
Eski toprak <laughs> arkadaşlar. Yaklaşık yirmi beş yıldır, yirmi beş yıl, yirmi beş yıldır bu işte, bu sektörde Moz kökenli, Moz kuaförde çalışmış yıllarca ve geldi kendi salonunu açtı ve şu an Türkiye'nin en çok bilinen, en çok takip edilen, herkesin konuştuğu, herkesin dilinde olan kuaför markası haline gelen San Kuaför'ün kurucularından.
yirmi beş yıldır. Herkesin dilinde.
Bu uygulamayı kime yapacağız? Bu uygulamayı Müjgan Hanım'a yapacağız. Müjgan Hanım, alalım sizi böyle.
Böyle alalım sizi.
Müjgan Hanım merhaba.
Merhaba.
Nasılsın?
Merhaba, hoş geldin.
İyiyim, sağ olun. Teşekkürler. Siz nasılsınız?
Sesin çıksın Müjgan.
Çıksın.
<laughs> Nasılsın?
İyiyim.
Bizi takip ediyor musun? Nasıl takip ediyorsun? Nereden takip ediyorsun?
Takip ediyorum. Sürekli keşfetlerde çıktığınızdan dolayı bir yıldan beri takipteyim sürekli.
Bir yıldan beri takip. Bizi nasıl görüyorsun dışarıdan?
Harika. Yani kıskanıyorum.
Harika. Tek kelimeyle harika ve muhteşem sloganımız, kıskanıyor musun?
Kıskanıyor.
Peki soruyorum, kıskanıyor musun?
Kıskanıyorum.
<laughs> Arkadaşlar e, Müjgan Hanım saçlarına perma yapacağız. Saçları doğal, hiçbir uygulama yok.
Doğal ve natural, rengi de çok güzel, bakıyorsunuz.
Rengi de çok güzel.
Gördüğünüz gibi.
İlk önce saçlarını e, dört beş parmak boyunca keseceğiz ve perma uygulaması yapacağız. Bu permayı yaparken de size e, detaylarını anlatacağız. Hangi aşamalardan geçtiğini anlatacağız. E, nasıl sarıldığını anlatacağız. O zaman ne yapalım?
Hadi başlayalım.
Başlayalım. Hiç YouTube videolarımızı izledin mi Recep Bey?
İzliyorum.
Hayır, izlemedim.
Vallahi izliyorum.
Neyi izledin mesela?
Hepsini izledim. Bir izledim onları. Hemen.
Şimdi saçın boyundan dört parmak kadar alacağım. Ondan sonra permamızı yaparken, bu giderimizi sararken perma hangi saçlara yapılır, hangi saçlara yapılmaz, nasıl yapılır, permanın faydası ve zararı saça nedir onları konuşacağız. Kesiyoruz çünkü uçları çok incelmiş. Normalde saçın hafif kat yapılması lazım. Çok yoğun bir saç olmadığı için sadece boyundan alacağız incelmiş kısımları. Şimdi saçımızı kestik. Permayı yaparken aslında e, bazı arkadaşlarımız yanlış e, yapıyor. Perma ilacını önce saça sürüp sonra sarmaya başlıyor. Biz öyle bir şey yapmayacağız. Biz saçı önce nem alınmış havluyla alacağız. Nemi saracağız. İşlemimiz bittikten sonra ilaçlama işleme geçeceğiz. Neden derseniz e, permanın bekleme süresi on beş dakika olduğu için biz bu permayı sarana kadar zaten bir e, otuz dakika falan bir zaman olacak. İlk sürdüğümüz, yani ilk ilacı sürdüğümüz ve sardığımız yerler dalgasını almış olacak. En son bölge önüne geldiğimizde e, arkası ve yanları olmuş olacak. Biz saça fazla maruz kalmasın ilaçta diye ve eşit beklemesi için önce ıslak sarıp sonra ilacımızı yapacağız ki hepsi eşit dalga alsın. Hoş geldiniz Yusuf Bey.
Yemek yedim. Bir, bir yanında bir biber yedim.
Beni çağırmadın. Yanıyorsun. <laughs> Yanıyorsun ya.
Efsane acıymış.
Vallahi ama.
Gerçekten.
Sen, sen acıyı seviyorsun aslında ya.
<coughs> Bunu seninle paylaşmak için geldim. Ama her tarafım yanıyor. Ah. Ne yapıyorsun?
Şimdi saracağız. Ben de bugüdü seçimini anlatıyordum. Sarma teknikleri şöyle oluyor. Yapacağımız bugüdelerde iyi seçim yapmamız lazım. Çünkü neden? Her yere aynı bugüde sardığımız zaman saçın...
Arkadaşlar. Bu arada Recep Bey çok heyecanlı. Acayip detaylı.
Evet. Terliyorum. Sanki acı biberi ben yedim ya.
Gerçekten.
Vallahi billahi. Niye öyle? Heyecandan.
Aslında nasıl biliyor musun? Bizim salonda müşterilerimize, personelimize devamlı anlattığımız şeyler ama kamera karşısına geçince dilim yanıyor.
Olmuyor.
Efsane e, heyecanlanıyor insan değil mi Recep Bey?
Aynen öyle oluyor. Şu an benim gördüğünüz şekilde alda görüyorum. Ara bir dalga yapacağız. Zaten yıka yıkıyor biraz ökeni salıyor. Ee, salacağı için de biraz daha kıvırcık olması için daha küçük bigüdüler kullanacağız.
Aslında bu tip saçlara volüm vermek amacıyla da yapılabilir ama ben dalgalı istiyorum, hani şekil vereyim hemen çıkın diyorsa bir tık daha e, yoğun yapılabilir.
Tabii tabii.
Bakalım nasıl olacak. O zaman ne yapalım? Başlayalım mı Recep Bey?
Başlayalım.
Ya bu perma doksanlı yıllarda çok rağbet vardı. Herkes perma yaptırıyordu. Şimdi bize bazen soruyorlar, niye perma yapmıyorsunuz? Perma yapılacak saç var diyoruz, yapılmayacak saç var. Çünkü perma yapıldığı zaman diyelim ki sen üç ay sonra, dört ay sonra yaz geliyor. Yazın başında bir baby light yapayım veya ombre yapmayayım diyeceksin. Permalı saçlarda işlem yapıldığı zaman normal natural renk biraz geç açılıyor ama perma işlem görmüş olan kısımlar daha çabuk açılıyor. Bu sefer saçın renginde kopukluklar oluyor. Permalı kısım olan kısımlar çok çabuk açılıyor. Perma olmamış, ilaç değmemiş yani uzamış olan kısımlar da daha geç açılıyor. İri dalga olsa üç ay kullanırsın. Biraz daha kıvırcık olursa işte dört beş ay kullanırsın, altı ay kullanırsın. Saçın uzamasıyla alakalı ve seçtiğin dalgayla hani iri mi kıvırcık mı onunla alakalı. Ama ortalama. Yıkama payı dediğimiz bir pay var. O da saç bugünden çıktıktan sonra istenilen dalgadan bir tık kıvırcık sarıyoruz ki saç yıkan, yıkanınca birkaç kere yıkanınca bir, bir hafta on gün içinde saç biraz kendini salıyor. O yüzden o salma payını bir tık kıvırcık sarıyoruz. Şakakları ve ense kısımları. Böylelikle e, saçın dalgası hanımefendinin istediği kıvama on günde o dalgayı oluyor. Arkadaşlar saçı sardık. Şimdi e, en başında söylediğim gibi ilaçlara sarmadık. Kuru sardık, nemli sardık.
Neden ilaçlayarak sarmadı? Eski ustalar mesela ilaçlayıp sarıyordu.
Yani normalde o işte saçın durumuna göre değişebiliyor. Şöyle oluyor. Ee, tabii tabii mesela ucu çok hassassa ucuna üç numara hassas bölgeye üç numara sürüp sardıktan sonra dibine iki numara normal doğal saçsa eğer veya işlem görmemişse oraya iki numara kullanabiliyor.
Hassasiyetine göre mi? Evet.
iki ilaçla kullanabiliyorduk.
Ama bu saçta hiç işlem yok.
İşlem olmadığı için e, ve bunun bekleme süresi on beş ila yirmi dakika arası değiştiği için ben enseden başlayıp ilaçlı sürsem, sürmüş olsaydım öne, tabii öne kadar geldiğimde enseler yanlar olmuş olacaktı.
Enseler şu an olmuştu. Hı hı.
Şimdi boyu e, buraya e, eşit bir şekilde dalması için en son sürüyorum ki eşit beklesin, eşit dalga alsın.
Hı hı. Süper.
Çünkü saç o zaman amonyağa az maruz kalmış olacak. Öbür türlü çok maruz kalmış olacak. Olay bu.
Arkadaşlar e, sarma uygulamamız bitti. Şimdi ürünün saça nasıl sürüldüğünü göreceğiz.
Göstereceğiz.
Bunu yıkama yerinde yapacaksın.
Yıkamını yapacağız.
Yıkama yerinde yapacağız ve yaklaşık bir on beş yirmi dakika bekleteceğiz. Bunu kırk dakika bekletmenin anlamı yok. Yani kırk dakika bekleyince daha da dalgalı olmuyor. Ortalama on beş yirmi dakika beklediğinde zaten e, saçın köprücükleri vardır. Köprücüklerini e, kırıp saça dalga vermeye başladığında zaten e, yaklaşık bir on beşinci ile yirminci dakika arasında oluyor.
Kırıp dalga. Dalga almış oluyor.
O zaman ne yapalım?
İkinci ilacımıza başlayalım.
İlk ilacımızı sürelim. Bu normalde normalde iki aşamalı bir ilaç. Şeklini verme, ikincisi sabitleme olarak yapacağız.
Şimdi ilacı başlarken ilaçlamaya enseden başlıyoruz ve yok, yanmıyor.
Peki eliniz yanıyor mu? Yanmıyor.
Yok.
Arkadaşlar e, normalde cildinize herhangi bir e, hasar vermez, zarar da vermez. Çünkü verseydi saçımızın dibine verirdi. En hassas bölgemiz. O yüzden ellerimize de geldiğinde çok fazla problem olmaz. Ama yine de siz, Recep Bey belki şu an unutmuş olabilir, eldiven kullanmaya gayret gösterin. Çünkü eldivenin parasını zaten siz vermiyorsunuz. Patronlarınız veriyor. Kullanın. Şöyle bir şey söyleyeyim. Hani hep diyoruz ya Recep Bey eski toprak. <laughs> Recep Bey e, ya eski kafa da diyebiliriz. O yüzden eskiden ustaları eldiven kullanmazlarmış. Bir de e, Recep Bey doğruluk payı nedir bilmiyorum ama eski ustalar birayı, bira iç bildiğimiz birayı kullanıp topuz yapıyorlarmış.
Ne? Evet.
Bu nedir?
Eskiden e, böyle perma yokken mizempli bugüneleri vardı.
Bunu tutar mısın? Yok sen. Evet.
Onu biz az önce konuştuk. E, daha volümlü bir saç, daha krepeli. E,
Ne yapıyor bira? Yani pisletiyor mu saçı? Ağırlaştırıyor mu ya da
içindeki maya saçı sıklaştırıyordu. Yani böyle saça şekil veriyor. Köpük gibi düşün ama metal bugünelerle sarıp makine koyuyorduk.
şu an koku var mı? Nasıl? Çok fazla rahatsız ediyor mu seni?
Biraz daha. Aşırı yok, rahatsız etmiyor.
Aşırı rahatsız etmez çünkü e, çok kokan bir şey değil ama normalde kötü kokan bir şey.
Şimdi arkadaşlar üç dört dakika sonra e, saç olmuş olacak ama şurada bir, şöyle bir detay var. Saçın ince telli olması, kalın telli olması çok fark ediyor. E, bu demek değildir ki on beş dakika bekleyecek veya yirmi dakika bekleyecek. Daha fazla bekletebiliriz. Ona ne yapıyoruz? Tam böyle e, dakikanın dolmasına yakın buradan saçın bir tane bugüne açıyoruz. Yumuşak, gergin değil. Daha sonra normal bırakıyoruz saçı dalgalanmış mı diye. İstediğimiz dalgaya gelmişse saç oldu demektir. Eğer gelmemişse deriz ki aynı şekilde biraz sarıyoruz. Diyoruz ki bir beş dakika daha bekleyelim.
İstediğimiz dalgayı alana kadar. Şu anda bir dört dakikamız daha var. dört dakika sonra bir daha bakacağız. İstediğimiz dalgayı almışsak eğer saçı çalkalayıp sonra ikinci nötralizer ilacı, yani sabitleyici ilacına geçeceğiz. Saç olmuş olacak. Evet arkadaşlar, dakikamız doldu. Şimdi saçı çalkalayacağız bol bir şekilde. Saçta ilaç kalmayacak şekilde çalkalayacağız. Önce pamukları alalım. Ensedeki pamuğu da alabilir miyiz? Tamam. Arkaya yaslayalım şimdi. Arkadaşlar burada gene bir ince detay var. Saçı çok iyi çalkalamak lazım. Saçın uç kısmındaki ilaç gidene kadar emin olmak lazım. Çok iyi çalkalayacağız. Yani böyle çabuk acele getirmemek lazım bu ilacı çalkalarken. Çok iyi emin olmak lazım. Çalkaladıktan sonra hep aynı yerleri bir daha bu güdeli biraz hareket ettirerek, zaten çalkalarken ilacın aktığını görüyorsunuz suyla beraber. Yusuf Bey arkadaşlar uyudu. Yusuf Bey çekebilir misin? Yoğurdu yerse bu şekilde uykusu gelir tabi. Saçımızı çalkaladıktan sonra e, iyice suyun süzülmesini bekliyoruz. Hatta bir kuru havluyla sarıp suyunu alabiliriz. Şöyle. Yusuf Bey iyice horlamaya başladı arkadaşlar. Şunu bir çeker misin Mehmet? Ne yapsın da gece sabahlara kadar Instagram'la uğraş, reklam hazırla, video hazırla, görsel hazırla derken böyle uyuyakaldı. Çok sever uykuyu, çok sever. İşte Almancı.
Nereden yedim ben bu mantıyı?
Yusuf Bey ne yediniz?
Mantı yedim. Ve yoğurt yiyince beni ele alıyor. Artık yemeyeceğim. Şu an acayip uykum var. Ve beni uyutmuyorlar. Bir sonraki çekimde görüşürüz.
Evet arkadaşlar, e, bu giderimizi açıyoruz.
Açarken de böyle gelerek değil de kendi halinde, kendi yolunda, saçı yormadan yumuşak yumuşak köpürterek her yeri nüfuz ettiriyorum yine. Şu sese bayılıyorum ya. Bizim ustalarımız derdi ki bu sesi duyuyorsan saç iyice ilacı yemiş, yiyor demişti. O diyorlardı o zamanlar. Biz de böyle fış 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 oynuyorduk. Evet. Gördüğünüz gibi <clears throat> ne tarafa tarıyorsun saçını?
Ya fark etmiyor, atıyorum her tarafa.
Tamamdır. Şimdi <clears throat> köpük kullanacağız. Saçın dalgasını biraz daha net alalım diye.
Ee, Recep Bey, öncelikle ellerinize sağlık. Gerçekten e, beklediğimin, dürüstçe konuşacağım, beklediğimin üstünde bir performans oldu. Neden? Ben çünkü hani permaya karşı olduğum için, e, se yapmayı da sevmediğim için, ama yaklaşık bir on sene önce çok yapıyordum. Ben de çok yapıyordum. Hani belki haftada üç dört tane falan yapardık. Şimdi çok yapılan bir uygulama değil. Ee, hem saçı yıpratmadınız, hem saça istediğimiz şekli verdiniz, hem de Müjgan Hanım artık çok daha rahat kullanacak saçlarını.
Burada burada ne e, oluyor? Yani doğru ürün, iyi uygulama ve e, muhteşem sonuç.
Muhteşem sonuç.
O yüzden Müjgan Hanım da saçı çok kuru olduğu için yine başıma söylemiştim. E, bol bol krem kullanacak, köpük kullanacak, rahat rahat bir şekilde.
Sadece köpükteki saçına şekil verebilir.
Aynen, aynen, aynen. Evet, evet.
Ee, sevgili ortağım Recep Bey'e de çok teşekkür ediyorum. Gerçekten efsane bir uygulama yaptı. Müjgan Hanım'a da çok teşekkür ediyorum. Gecenin bir körü e, modelimiz olmaya karar verdi ve sabahın on ikisinde geldi.
Evet, geldi.
Sana da çok teşekkür ederim. Arkadaşlar bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Lütfen seyrettiyseniz yorum yapmayı unutmayın. Takip etmeyi unutmayın ve gönderi bildirimlerini açmayı unutmayın. Bize kamera arkasında tüm desteğiyle, emeğiyle destek veren yine Artistik Dijital Mehmet Bey'e de çok teşekkür ederim. Bu tip uygulamalar yapmak istiyorsanız ya da bir YouTube kanalı açmak istiyorsanız gerçekten size en iyi desteği verecek kişilerden biri Artistik Dijital. Onlar da kocaman e, sevgiler sunuyorum. Kuaför salonlarında siz kimsiniz? Sizi kimse görmüyor. Hep arka plandasınız.
Evet, beni kimse tanımıyor aslında da. E, tabii senden fırsat olsa tanıyacaklar da senden fırsat olmadığı için kimse beni tanımıyor. Arkadaşlar çok güzel bir çalışma oldu. Müjgan Hanım'a teşekkür ederiz. Güle güle kullan saçlarını.
Teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Ee, bir dahaki YouTube kanalında görüşmek üzere.
Hoşçakalın.